Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Elimde şöyle bir tane dergi var. Bakın. <laughs> Şöyle bir tane dergi. Şurada da çıkartma var. Şurada. Böyle bir tane şey var. Lan tüküreyim. Para düştü lan. Lan para düştü. Lay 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 lay. De. Bak. Arkadaşlar burada şöyle bir tane saat şeyi var. Evet. Neyse bakalım sayfaları çevirelim. Ana. Ne lan? Arkadaşlar bu da hazine avı yakında başlıyor diye bir tane bir yazı var. Bu ne acaba ya? Muhteşem kartlar diye bir tane de şey var. Ve galiba burada böyle kitaplar var ve kart var. Ha, evet evet bunlar kart. Böyle bir kartlar var ve işte Şakir'in böyle klasik işi. Merhaba arkadaşlar, size yeni muhteşem yine muhteşem bir dergi hazırladık. Okuyalım, boyayalım. Haydi hemen sayfaları çevirmeye başlayalım. Bakın. Neyse, hadi o zaman başlayalım. Evet. Kim kimdir? Kim kimdir? Okuyorum bir tanesini. Kim kimdir? Kılavuz Hüseyir, Meteor ve kanal sahibi Latif. Kanal ona eli, elleri mikrofon, kafası kamera. Kanal sahibi Latif, Meteor. Böyle ve kıl, Kılavuz Hüseyir. Bu. Neyse sayfayı çevirelim. Bakalım ne çıkacak.
Ama bu değil lan. Lan bu değil lan. Ve en sevdiğim boyamaca. Bakalım Tanju ne diyor. Kalemini kap gel. Pastel, pastel olur. Keçili olur. Kuru boya olur. Artık elinin, elinin altında hangi boya kalemleri varsa kap gel çizelim, renklendirelim. Burada da Tanju silgin varsa beni bir silsene ya demiş. Ama ama hasta benim gülüşüm böyle de. <laughs> Öyle. Burada da Peyami'de de diyor ki boyarken boyarken renkler renkler için bu resimlerden ilham alabilirsin diyor. Gerçekten de ilham alın arkadaşlar. Böyle bir tane resim çıkarsa karşınıza lütfen şuradaki böyle şeye bakarak ilham alın. Vallahi ilham alın. Ve ve en sevdiğim kısımlardan bir tanesi daha. Son sefer çizgi roman. Son sefer çizgi roman. Göstereyim. Son sefer çizgi roman. Öyle göstereyim. Evet, devam edelim. Burada da var. Burada göstereyim. Galiba bu, bakın acaba kaça kadar gidiyor? Bir tane de şurada var. Neyse. Crash. Crash. Şöyle göstereyim. Şurada da var. Kaptan kolları batıyor. Ben yalnız gidin buradan. Kaptan alamaz beni. Ve son sonlara geldik ve geldik. Sona geldik. on beşinci sayfaya kadar gidiyor. Böyle son şeydi ve bitti. Burası da bitti. Şaka şaka. Ha, daha burası vardı, evet. Evet, daha burası. Burası da var. O kadar bitti. Kutup Yıldızı izleyin, Kutup Yıldızı. Bu macera sonu. Ve burada da Kral Şakir Çocuk Saatleri çıktı. Tamam, o kadar.
İşte şöyle bir şey çıkmış. Kral Şakir çocuk saatleri çıktı diye bir tane reklam var. Reklam, neyse çevirelim. Ve burada da böyle bir tane Aa, anneciğim öyle bir şey yazıyor. Anneciğim ya da öyle, ne bileyim işte. İşte şöyle. Bir tane poster var. Hmm, hmm. Neyse çevirelim sayfamızı. Burada da diğer yarım poster var ama bundan ne çıkacağını bilmiyorum. Ve burada da kuşlar fısıldayan kız. Kuş, kuşlara fısıldayan kız. Ha, öyle bir şeymiş. Geri dönüşümle ilgili. Tamam tamam arkadaşlar, size bir tane haberim var. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi iki Çarşamba ve bugün çok beklediğimiz Kral Şakir Geri Dönüşü filmi çıktı. Disney Plus'ta bizi bekliyor. Ee, çıktı. Ben de sabah kalktığımda ya bugün on ya bugün on dört Temmuz dedim ve sevindim böyle. Bugün Kral Şakir Geri Dönüşü filmi çıktı dedim. Yani Disney Plus'ta sizlerle birlikte olacak ve oldu hatta. İzleyenler varsa izlesin. İnşallah güzel bir film olur. Ee, buradan da duyurusunu yapayım. Hadi o zaman video devam edelim. Ve evet, kim kim kurtaracak? Kurtaracak. Bilmece bulmaca. Şimdi hmm, böyle bir şeymiş. Şakir mi gidecek, Necati mi gidecek yoksa Remzi mi gidecek? Canan burada kalmış. Canan nerede kalmış? Burada kalmış Canan. Burada Remzi var. Burada Necati var ve burada da Şakir var. Şimdi ilk önce Şakir'den deneyelim. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Olmadı. Yok ya, yok yok. Evet olmadı. Necati'den deniyoruz, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Olmadı. Remzi'den gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Remzi'den oldu. Hemen kalem getirip bunu yapalım arkadaşlar. Ben kalem getirip geliyorum. Bekleyin beni.
Şuradan bir tane kalem alayım. Geldim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi Remzi'den gidelim. Azıcık taşırıyoruz. Olsa bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, ben bunu yapıp geliyorum. Hadi güle güle. Şuradan yapayım. Şuradan gidiyorduk. Şuradan böyle. Ve yaptım. Remzi'den gidiliyormuş. Kalemi de şey. Ve bakın. Gerçekten de Remzi'den gidiliyor. Bakın. Gerçekten de Remzi'den. Neyse. Diğer şeyde farkı yakala. Hmm, fark. Burada limonatanın pipeti var. Şurada limonatanın pip, şurada limonatanın pipeti var ama burada yok. Burada Remzi'nin burası kırmızı ama burada yeşil. Bakalım. Burada Canan'ın kaşları, burada Canan'ın kaşları var ama burada yok. Hmm, bakalım başka. Burada kumdan kale. Bu, burada kumdan kale. Heh. Burada kumdan kale şey dolu yüksek ama buradaki alçak. Ee, diğerine geçelim. Şimdilik bu kadar yeter. Şimdi diğerine geçelim. Ve burada da bilmece bulmaca diyorlar. Ha, ben bunu iki kitapta bulurum. Ne? Ya. Şimdi bakın. Burada drone olmaz. Burada şemsiye olmaz. Burada bank olmaz. Burada ateş olmaz. Burada dondurma olmaz. Burada balon olmaz. Yani? Ya burada denizde bunlar ne? Ne olsun? Yedi şeyi tek tek bulun. Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, dört, beş tane bulmuşuz. Ha, bir de bank ne arasın? altı tane bulmuşuz. Lan bir tane kalmış. Ve burada da yeni çıkan kitabımız, çok bekledim senin yaz tatilinin kitabı var. Necati var. Şurada bir tane çocuk var. Burada da Kral Şakir ve Alise var. Burada da Tanan ve Şakir var. Ve tenisçi var. Neyse. Geçelim diğer sayfaya. Ve, ve burada da sizden gelenler sayfası. Yerine geçelim. Allah düşüyordu. Ağzında kamera düşüyordu. Burada da var. Burada kokuyordu. <laughs> Polis amca. Yok, polis bey. Ve burada da burada da bir tane var. Şöyle. Neyse, şimdi çevirelim. Oo! Çizim dersi. Böyle bir tane çizim dersi. Şöyle bunu yapıyor. Sonra, sonra bakayım. İlk önce bunu yapıyor, sonra bunu yapıyor, sonra bunu yapıyor, sonra da bunu yapıyor ve altıncısı. Sayfası ve işte sonuna geldik. Haydi maske yapalım. Maske yapalım. Nasıl yapacaksın? Maske yapalım. İki tane maske var. Bir tanesi Şakir, bir tanesi de Necati. Böyle göstereyim. Böyle. Neyse, şimdi bu tarafı çeviriyorum. Aa, arkadaş. Arkadaşlar. Bir tane. <laughs> Arkadaşlar burada Kral Şakir duvar saatleri yüz elli indirim. Mateli. Kral Kral Şakir elli. Ve burada da saatler var. Duvar saatleri şu neredeydi başka başka. Burada, burada var, burada var, burada var, burada var, bir de burada var. Bir tane de burada Kral Şakir şeyi var. Burada da Kral Şakir yazıyor. Ve çıkartmaları da göstereyim. Birisi burada almış. Şöyle göstereyim.
Alamadım ha. Bir tanesi de B. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Türkiye selamlar. Sizi çok seviyorum.